Sevgili seyirciler, gelin isterseniz şu anda Hizbullah'a bakalım. Hizbullah'ın oradaki etkisine, onu bir bilene soralım.
Tabii ki aslında şu anda Hamas yetkililerden gelen açıklamalara baktığımızda hem İran'a hem de Hamas'a yönelik belli eleştirilerin olduğunu görüyoruz. Hizbullah'ın çatışmaya girmesi tabii ki İsrail'in hem gücünü böleceği açısından ve en önemlisi Hamas açısından bir psikolojik destek de sayılabilir. Çünkü Hizbullah Hamas'a göre daha örgütlü, daha organize ve güçlü bir örgüt. Hem silah teknolojisi bakımından para, insan ve askeri çatışma kabiliyetinden Hamas'a göre daha üstün. Savaş becerisi de çok yüksek. Özellikle de İsrail'e karşı çatışmada kazanım elde etmiş ve İsrail'i toprak kaybetmesine, Güney Lübnan'dan çıkmasını sağladığı için de özellikle de Hamas gibi örgütler nezdinde ciddi bir prestiji var Hizbullah'ın. Hatta Hizbullah bu sebebiyle Arap dünyasında da ciddi bir prestiji vardı. Ama son özellikle de Irak işgali ve daha sonra Arap Baharı ve halk ayaklanması denilen süreçte Hizbullah böyle olumlu imajı özellikle Sünni Arap dünyasında kayboldu. Ama ancak Hizbullah İsrail'i yenen, İsrail'i Lübnan'dan çıkaran örgüt olarak biliniyor ve bu açıdan bakıldığında Hamas için askeri ile birlikte bir tür psikolojik ve motivasyon desteğidir. Aslında Hizbullah örgütü Lübnanlı Şiilerin 1979 İran İslam devriminden etkilenerek ve İran İslam devriminin ideolojisi çerçevesi içerisinde oluşturulmuş bir o örgüttür. Ve bu örgüt bir yönüyle İran İslam Cumhuriyeti'nin kurucusu Hümeyni'nin düşünceleri çerçevesi içerisinde kurulmuş bir örgüt olarak Şii ve silahlı bir örgüt. Tabii ki ilk başta Amacı Lübnan'da ve Filistin'de İsrail'le savaşmak. Onlar İsrail'le savaşmak olarak değil, Siyonizmle savaşmak olarak söylüyorlar. Bu çerçevede harekete geçti. Ama zamanla elde ettiği başarısı nedeniyle, İsrail'e karşı başarısı nedeniyle, elde ettiği güç nedeniyle sadece Lübnan'ın önemli bir gücü değil, aynı zamanda bölgede de önemli bir aktör olarak kendisinden bahsetmeye başladı. Ve bugün İran'ın özellikle de Yemen'den Irak'a kadar uzanan Şii o direniş ekseninin en önemli gücü ve motiv gücü olarak biliniyor. Hatta bazılarına göre özellikle de Kasım Süleymani'nin öldürülmesinin ardından İran'ın etkisi bu direniş güçte azalmış. Aslında Hizbullah İran'ın yerini doldurmuş vaziyette. Bu anlamda aslında Hasan Nasrullah Hizbullah'ın lideri, bu direniş ekseninin de tırnak içinde manevi lideri pozisyonda, siyasi etkinliği çok yüksek. Hamas'la olan ilişkileri ve özellikle de Hamas'ın askeri kanadı İzzettin Kassam'ın gelişmesinde, ilerlemesinde çok Hizbullah'ın çok ciddi etkisinin olduğu, etkinliğin olduğunu biliyoruz. Özellikle de şu anda Hamas'ın bu operasyonu gerçekleştiren Muhammed Deyif olarak bilinen İzzettin Kassam Tugaylarının komutanı, öldürülen Hizbullah askeri kanadının İmad Muğniye ile çok iyi diyalogları olduğunu, çok iyi ilişkileri olduğu söyleniliyor, biliniyor. Kasım Süleyman ile çok iyi diyalogları olduğunu biliniyor. Bu sadece şey olarak değil, Hamas, Hizbullah, Hamas'la Hizbullah, İran'la ilişkileri biraz daha farklı. Şudur farklı. Hamas, İran'la daha göreli, otonom ve özelliği olan bir örgüt. Yani İran'ın her istediğini Hamas yapmıyor. Bunun en iyi örneği Suriye'de yaşandı. Arap ayaklanmasında, halk ayaklanmasında Suriye'ye taşındıktan sonra İran Beşar Esad'ın yanında yer aldı. İran'ın bütün baskılarına rağmen Hamas Beşar Esad'ın yanında yer almadı.
Ve hatta Beşar Esad'a karşı olan rejim muhaliflerini destekledi. Bu sadece bununla da sınırlı değil. Aynı kriz Hizbullah Hamas arasında da var. Hamas'la da Hizbullah Suriye nedeniyle gerginlik yaşadılar. Mesela Yemen, Hizbullah ve İran ve Hamas arasında önemli bir sorun oldu bir dönem. Mesela Yemen'de bazı Hamaslılar Husileri desteklerken bazıları biz bu sürece girmeyelim diyerek dışarıda durdu. Ama Hizbullah da İran'da çok keskin bir biçimde Husileri destekliyordu. Aynı şey diyelim ki mesela Hizbullah Sünni Arap devletleriyle ilişkilerinde belli bir mesafeyi koruyor. Ama Hamas öyle değil. Mesela Hamas'ın Suudi Arabistan'la olan ilişkileri, Katar'la olan ilişkileri ve hatta Türkiye ile olan ilişkileri Hizbullah'ı çok memnun etmiyordu da etmiyor da. Ama bu aralarında böyle bir farklı şeyler de var. Yani diyelim ki ihtilaflar da var. Sonuç itibariyle Hamas, İhvan, Müslüman kardeşlerin ideolojik olarak onun bir devamı, onun bir uzantısı ama Hizbullah İran İslam Cumhuriyeti ideolojisi. Evet, bunlar birbirlerine belli ortaklıkları da olsa bazı konularda farklı düşünüyorlar. Özellikle de bölgesel olarak birçok konuda da farklı yerde yer aldılar. Örnek veriyorum mesela Hamas Mısır'daki o süreçte, Mısır'daki süreci mesela İran ve Hizbullah çok desteklemediler. Ama zamanla özellikle de Suriye'deki kriz Beşar Esad lehine dönüşmeye başlarken Hamas, Hizbullah, Hamas, İran arasında da ilişkiler belli oranda onarılmaya başladı. Tabii ki bunun faturası oldu. Halit Meşel ve bazıları biraz daha tasfiye edildi. İkincileştirildi Hamas'ta. Ama bundan sonra şey olarak İran'la Hamas'la olan ilişkiler, Hizbullah'la Hamas olan ilişkiler daha da etkin hale geldi.
Sayın Keskin, çok çok teşekkür